Donald Trump'ın bir haritasını inceledim gelmeden önce. Satürn-Neptün kavuşumu 8. evde. Bunun anlamı da zaten bu politik açıdan ve global açıdan kendisini çok önemli bir lider olarak görüyor. Öyle görüyor, öyle seziniyor ve kriz yaratarak daha güçlü olduğunu hissediyor ne yazık ki. Üstelik Hamal yıldızı dediğimiz bir yıldız vardır. Bu da genelde böyle dini açıdan bir noktaya getirir insanları. Trump şu anda kendisini dini lider olarak da görüyor diyebiliriz.
Tam bunu soracaktım çünkü günlerdir bu konuşuluyor. Yani İsrail'in Amerikan Büyükelçisi Trump'a bir SMS gönderdi ve o SMS'te işte Tanrı size fısıldayacak, Tanrı'yı dinleyin, zaten işte Tanrı sizi korudu Pensilvanya'daki suikast girişiminden ki keza Trump da o girişimden sonra şöyle demişti: Tanrı bana bir görev verdi, beni korudu. Biraz mesihleşme hali mi var?
Kesinlikle var. Çünkü bu yıldız tam onun 9. evine etki ediyor. O da zaten din demektir, aslında ahlak demektir, aynı zamanda adalet de demektir ama şimdi bunlar böyle ayrılıyor ya, o daha çok din tarafını kendisine almış. <laughs> O yüzden de bu evangelist tabanını da arkasına almak açısından da böyle bir güç gösterisi yaptığını düşünüyorum.